Merhaba arkadaşlar, Batıkan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aynı gün, <laughs> ilk videoyu çektiğimde aynı gün, üstündekilerden anlaşılıyordur zaten. Tek fark gözlüğümü taktım. Çünkü bir önceki videoda hiçbir şey görmüyordum. Video sırasında da onu çıkartıp almak istemedim yerinden, o yüzden dedim bu videoyu takayım bari. Bu seferki videomuzun konusu izlerken bir bok anlamadığımız korku filmleri. Bir tane de gerilim filmi koydum içine. Zaten çok büyük bir liste değil en azından, çünkü benim izlediklerim sadece 7 tane öyle en azından aklıma kazınan, aklımda kalan 7 tane var. O yüzden onları paylaşacağım sizlerle. Ve bu filmlerin hepsi, pardon, sanırsam not almıştım onu, bir saniye bakmam gerekiyor. Bir tanesi mi? Bir tanesini hiç beğenmedim sadece ama çok fazla beğenen olmuş ve Metascore gayet yüksek. O yüzden beğenme olasılığınız da yüksek. Bence olabilir, beğenebilirsiniz. Herkesin zevki falan farklı. Ben çok sıkıcı bulmuştum. Neyse, başlayalım. İlk film bir gerilim filmi olacak. Gerilim, gizem, drama türünde ve bayağı psikolojik bir film. Gerçi neredeyse evet hepsi aslında psikolojik film denilebilir. İlk filmimiz DVD'siyle beraber eksik olmaz. Çok sevdiğim bir film çünkü. Jake Gyllenhaal ya da Gyllenhaal ya da soy ismini okuyamadım, her neyse o soy isimdeki başrol. Donnie Darko'daki başrolümüz de aynı herif yani. Ben zaten çok merak ediyordum çünkü A24 filmi olması yeter. A24 filmleri çok kaliteli oluyor. Çoğunlukla çok kaliteli oluyor. Özellikle korku ve gerilim konusunda bayağı usta, bayağı iyi bir şirket. Ve Enemy de onlardan bir tanesi. Uzun süredir izleme listemdeydi. Bizde çıkıp çıkmadığını bile bilmiyordum DVD'nin. Çünkü bizim ülkemizde bazı filmleri çıkarmadılar ya da bazı filmleri çıkardılar ama şöyle bir aptallık yapıldı. Mesela abi Korku Kapanı'ndan örnek vereyim. Wrong Turn 1 çıktı bizde, 2 çıkmadı. 3 çıktı, 4 çıktı, 5 çıktı, 6 çıkmadı. Yani abi birden 5'e kadar çıkarmanın planını koyup 2'yi tekrar silmişsin listeden. Bu çok saçma bir şey. VCD'si çıktı bu arada galiba. Neyse, çok fazla öyle ülkemizde çıkmayan film var. Seri olsun olmasın. Ben de dedim herhalde çıkmamıştır bizde. Daha önce görmemiştim. Nedenini de söyleyeyim size. Şu slip kenarını göstereceğim. Arşivciler sinir olacak buna. Bir filmin şu slipi ters basılan baskılarından, filmlerinden. Evet, görmemin sebebi bu. Çünkü bir film bunları az basıyor. Gerçekten çok az basıyor ve genellikle iyi filmler oluyorlar. Ve ucuz bir baskı gerçekten. Ama ben seviyorum çünkü bulunmuyorlar filmler ve bulunca insan böyle aha buldum falan, arşive kattım bunu sonunda diye bir mutlu oluyor gerçekten. Bu da filmlerden bir tanesiydi. Neyse, fazla uzattım. Biraz konuya gireyim.
Anlamadım. <laughs> İlk izlediğimde asla anlamadım. İnternetten araştırmam gerekti. Özellikle finali çok garipti ve ürkütücüydü bayağı. Zaten filmi izlerken sürekli bir şey oluyor. Yani abi nasıl? O zaman bu kim? Ya da o zaman peki bu kim? Yani ikisi de aynı adam falan. Olay şu. Adam kendisinden, tıpatıp kendisinden bir tane daha buluyor. Ve ikisinde farklı hayatları var. İlginç bir şekilde. Bizim baş karakterimiz olan Jake, filmdeki ismini hatırlayamadım. Bir öğretmen, tarih öğretmeni ve gayet sıkıcı, çok nasıl desem, ne deniyordu ona ya? Yani her gün aynı şeyleri yapıyor. Bir düzen var ve sürekli aynı düzene göre ilerliyor. İsmini unuttum neden değil ona şimdi. Çok sıradan bir hayatı var. Sıkıcı bir hayatı var. Diğer Jake ise, gene ismini unuttuğum diğer karakterimiz. Aynı karakter, aynı oyuncu, farklı karakter. Hayır, evet aynı oyuncu, farklı karakter. Doğru söyledim. O da tam tersine bir oyuncu ve çok bilinen bir oyuncu değil yanlış hatırlamıyorsam ama oyuncu ve biliniyor. Bir şirkete falan çalışıyor ve iyi parası falan var. Bambaşka bir hayatı var, bambaşka arkadaşları falan var. Neyse bu ikisi birbirini buluyor. Sonra karıları falan da birbirlerine benziyor. Eşleri çok benziyor birbirlerine gerçekten. Sonra birbirlerini merak etmesiyle başlıyor konu. O şekilde aslında işliyor. Ve araya sürekli şu kapakta da göründüğü üzere bir örümcek gözüküyor. Başında gözüküyor, sahne aralarında bazen gözüküyor. Bunun çok değişik bir anlamı var. Cinsiyet şeyle ilgili olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eşitlikle ilgili olması lazım ya da eşitlik değil, kadınlığın üstün, kadınların, kadın bayan cinsinin üstünlüğünü anlatan bir anlamı var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tekrar izlemem <laughs> gerekiyor hatırlamak için. Benim de izleyecek vaktim pek olmadı tekrardan. 2 defa izlemiştim eskiden. Neyse mutlaka izleyin. Gerçekten çok sürükleyici, çok garip ve çok kaliteli bir film. Bence ben beğeneceğinize eminim. Eğer böyle gizemli filmleri seviyorsanız, izlerken ben ne izledim, bu neydi falan dediğiniz filmleri seviyorsanız mutlaka bunu izleyin. Bence pişman olmazsınız. Sıradaki filmimiz ne olsun ya? Eski bir filme geçelim. Bayağı 70'lere geçelim şu an. Benim en çok sevdiğim <laughs> zamanlar neredeyse. Eraserhead. David Lynch'in filmi. Çok zaten bir klasik. Çok bir başyapıt gerçekten. Çok aşırı tuhaf. Yani adam zaten filmi şeyden yapmış hatırladığım kadarıyla. Rüyasında gördüğü bir şeyleri birleştirerek yapmış ve o yüzden tabii siz çok mantıklı rüyalar görmüyorsunuzdur herhalde. Ben de görmüyorum çünkü.
Adamın rüyaları garip. Yani adam bence <laughs> kesinlikle psycho. Çok garip gerçekten. İnanılmaz. Zamanında bu filmi Stanley Kubrick ve sürekli arkadaşlarına tavsiye ediyormuş bu arada. Eraserhead'i. Filmin konusu şu. Sorumsuz bir baba. Çok basit bir konusu varmış gibi görünüyor. Evet, çok basit bir konusu var <laughs> aslında. Ama bunu bin bir farklı yoldan göstermeye çalışıyor. Ama çok garip yollarla. Yani ben izlerken ben bu filmin konusu bu değil. Bu filmin konusu ya yok, ya bu konusu sadece çekilen bir şey. Ya da konusu var ama benim anlamak için herhalde fazla zeki olmam lazımdı. O yüzden anlamadım falan. Ama yok, öyle değil. Cidden herkesin çok fazla kafası karışmış filmi izlerken. Benim gibi. Hiçbir şey anlam veremedim gerçekten. Ama genelden de film sıkmıyor. Metascore gene yüksek. Kullanıcı puanı da gayet yüksek. DVD'ye gelelim. Bu Türkiye'de çıkmadı maalesef. DVD'de o yüzden Türkçe altyazı seçeneği de yok. Ama çok az konuşma var zaten. O yüzden az buçuk İngilizce olan İngilizceniz varsa zaten anlıyorsunuz. Basit bir dil kullanılmış sürekli filmde. Tavsiye ederim mutlaka. Özellikle eski filmleri seviyorsanız. Film siyah beyaz. Söylememiştim galiba. Bir tane daha eski gireyim. Gene siyah beyaz gireyim bir tane. Pi. Bunu muhtemelen çoğunuz zaten biliyordur. Çünkü Requiem for a Dream'in yönetmeninden bu film. Hatta ilk uzun metraj filmi. Bence harika bir iş çıkarmış yönetmen. Zaten çok başarılı bir yönetmen, biliyorsunuzdur illaki filmlerini falan izlemiş. Zaten Requiem for a Dream herkes izlemiştir. Onu izlediyseniz zaten iyi bir yönetmen olduğunu biliyorsunuzdur. Onun ilk uzun metraj filmi. Aşırı kaliteli. Filmin konusu şu, pi sayısının gizemi. Yani bir adamın pi sayısını araştırmasıyla derinliklere indiğini görüyoruz. Bir süre sonra her şey karışıyor, farklılaşıyor. Diyorsunuz ki ne oluyor? Küfür edemedim şimdi. Yani ne oluyor diye kalıyorsunuz. Aslında anlatmaya çalıştığı şey bazı şeylerin çok fazla incelenmemesi gerektiği. Yani bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmek lazım. Çok fazla derine inmemek gerekiyor bazı şeyler için. Çünkü insana kafayı yedirtir. Pi bunu anlatıyor. İzlerken sıkılmadım. Çok hoşuma gitti ki zaten siyah beyaz filmleri de severim kaliteli oldukları sürece. O yüzden mutlaka tavsiye edeceğim bir filmdir. İzleyin mutlaka. Madem full biraz şey gittik, siyah beyaz gittik. Bir tane daha siyah beyaza geçelim. Bu film yeni bir film. 2019'da çıktı ve benim çok sevdiğim bir tane yönetmenden. Yönetmenin ikinci uzun metraj filmi ve tam bir usta işi. The Lighthouse. Blu-ray Tayland baskı, Türkçe altyazı seçenekli. Ülkemizde gene çıkmayan iyi filmlerden bir tanesi.
Filmimizde benim çok sevdiğim iki tane oyuncu oynuyor. Bir tanesi Willem Dafoe. Bayağı severim kendisini, filmlerini falan. Çok spastik bir tipi var herifin. Yani zaten galiba o yüzden oyuncu herif. Çok iyi bence, ben bilmiyorum. Yani <laughs> diğeri Robert Eggers. Robert Eggers yönetmen, pardon. Diğeri Robert Pattinson. Robert Pattinson. Bunu da çocukken Twilight hayranıydım maalesef ki artık değilim. Twilight hayranıyken çok sevdiğim bir oyuncuydu. Çok kötü filmlerde oynuyormuş zaten o zamanlar. Ben çok fazla bilmiyorum filmografisini Robert'ın. Aşırı kötü filmlerde oynuyormuş neredeyse. Kendini çok düşürmüş. Sonra Twilight'tan zaten nefret eder bir hale falan gelmiş. Sonra ilerledikçe abi mesleğinde bence bu film adamın mesleğini, tamamen kariyerini kurtarabilecek bir film. Çok iyi bir filmde oynamış. Bundan sonra gene iyi filmlerde de oynadı diye biliyorum. Tenet'te falan oynadı. Bence güzel adımlar atıyor Robert Pattinson şu an. Umarım da böyle kariyeri devam eder ve umarım Robert Eggers'la çalışmaya devam eder. Robert Eggers çünkü aynı zamanda The Witch'in yönetmeninden film. The Witch zaten atmosferiyle, drama yönüyle, korku ögesi fazla barındırmamasına rağmen korkutmasıyla, ki bu film de aynı şekilde. Aslında neyse, filmin konusuna geçelim. Film Yunan mitolojisinden uyarlanma tamamen. Yunan mitolojisini zaten bilmeyen bir insan filmi izlerken yani evet güzelmiş ama ne izlediğimi anlamadım oluyor. Çok derin bir film gerçekten. Her şeyine dikkat edilerek çekilmiş. Mesela ne tanrısıydı onun ismi? Proteus, Prometheus falan. İşte kıvılcımı çalması, cezalandırılmaları falan. Her şeyi neredeyse gösteren bir film ve bence çok başarılı. Kesinlikle 40 yıl düşünsem böyle bir şey çekmek benim aklıma gelmez. Çekemem zaten aklıma gelse de. Gerçekten çok başarılı. Mutlaka izleyin bunu. Filmde herhangi bir korku ögesi yok bu arada. İzlerken hani şundan bundan korkunçtu, o yüzden korktum falan diyemiyorsunuz. Hatta bazen gerilemiyorsunuz. Ben ilk izlerken gerilemedim. İkinci izlediğimde biraz gerilmiştim. Çünkü size zaten yapmaya çalıştığı şey korku ögeleriyle sizi korkutmak değil de siz daha çok atmosferiyle germek. Yani yapmaya çalıştığı şey bu ve çok iyi yapmış onu. Başka övgü, başka nasıl övebilirim diye düşünüyorum. Yönetmen filmi çok eski kameralarla çekmiş diye biliyorum. 1930'lar olabilir ya da belki biraz daha eski, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çok hatırlayamıyorum. Ama bayağı eski kameralarla çekmiş, çok eski lenslerle çekmiş. Ve bence <laughs> Robert Eggers böyle bir film çekmek için bence biraz genç. Bence çok başarılı. Dediğim gibi The Witch'te de öyleydi. Mutlaka izleyin. Diğer filme geçebiliriz.
Bu da yeni bir film gene. 2016 ya da 2017'de çıkmış olması lazım. Mother, ünlem işareti. Anne. Baş karakter hiç sevmediğim birisi. Oyuncumuz Jennifer Lawrence. Hiç sevmem. Nefret ederim. <laughs> Ama bu filmde oynadığı için az buçuk sevmeye başladım diyebilirim. Gerçi Red Sparrow falan değildi. Kadının filmleri bu arada iyi aslında. Benim kendi sadece <laughs> beğenmiyorum, sevmiyorum nedense. Ama iyi filmlerde oynuyor gerçekten. Bu arada umarım gözüküyordur ya. Şöyle biraz parlıyordu orası o yüzden. Neyse. İlk izlediğimde sadece filmi sinirlendim. Niye sinirlendim? Çünkü filmde insanı sinir edecek çok fazla şey var. Yani bir grup insanın evinize geldiğini düşünün. Onu yapma diyorsun, gülüyor, onu yapıyor. Yani onu yapma, o kırılır diyorsun, gidiyor onu tekmeliyor, üstüne çıkıyor, bir şeyler yapıyor, kırıyor onu. Ve bunu gülerek yapıyor. Ve sen kocanı ya da eşini yani, ya da direkt eşini, kocanı eşini biraz garip oldu. Direkt eşini kırmamak için bunlara gözden gel, yani nasıl desem, evet, pek umursamıyorsun eşin için. Ve bu içinde birikiyor sürekli. Bana çok fazla bir his uyandırdı çünkü böyle bir film biraz. Ama aslında anlatmaya çalıştığı şey çok farklı. İnanılmaz bir şey. Filmde Allah oynuyor. <laughs> Evet, Allah Javier Bardem ya da Javier Bardem, bilmiyorum. No Country for Old Men'deki baş karakterimiz var filmde. O Allah filmde. Evet. Öyle garip garip karakterler var. Doğa, Ana. Adem var, Havva var falan. Allah'ın cennetin kapılarını kapadığı Adem ve Havva'ya yasak elmayı yediği için vesaire. Bu tür şeylere değiniyor film fakat tabii ki bir elma yedirterek falan değil, çok daha farklı yöntemlerle bunu gösteriyor bize. O yüzden izlerken bazen bir şey anlayamıyorsun, kalıyorsun, bu ne diyorsun. Ama aslında anlatılanlar inanılmaz ve filmi çekmek bence çok zor bir iş, böyle bir film çekmek. Sanırsam 3 defa izledim, 1-2 defa daha izleyebilirim diye düşünüyorum. İyi filmlerden. Bende olanlar bu kadar. Şimdi bir de iki tane bizde çıkmayanlardan bahsedeceğim. Bir tanesi sanırsam 2020 yılında çıkmıştı. She Dies Tomorrow diye. Şuraya ya da buraya resmini ya da şuraya buraya filan etrafa bir yere resmini koyabilirsem iyi olur. Deneyeceğim. Edit yapmasını bilmiyorum. Sevgilime kitleyeceğim o işi. <laughs> Ya da onun ikizine. Ya da bir arkadaşıma falan birisini bulurum. Ya da öğrenirim kendim, bak o da mantıklı. Neyse, koyarım. Koymaya çalışırım. Koydurtmaya çalışırım. She Dies Tomorrow. İlk izlediğimde zaten bir kere izledim, pardon. İzlediğimde başta anlamadım bir şey. Hatta bir uzunca bir süre bir şey anlamadım izlerken. Çok garip geldi. Farklı bir atmosfer kullanılmış filmde.
Bir de anlatılmaya çalışılan şey çok garip gerçekten. Şöyleydi. Birisi birdenbire ben yarın öleceğim demeye başlıyor. Yarın öleceğini düşünmeye başlıyor. Ve cidden yarın ölüyor. Ama şöyle bir şey var. Bir ortama girip ben öleceğim deyince herkesin beynine o yerleşiyor. Ben yarın öleceğim diye düşünmeye başlıyorlar. Ama hani şey değil, mesela birisi geldi diyor ki ben yarın öleceğim. Galiba ben de gibi değil de daha çok hani ben yarın öleceğim diyorlar. Hani ne saçmalıyorsun lan sen, git buradan falan yapıyorlar böyle. Ama gerçekten o kişi yarın ölüyor. Ya da bazen ölmüyor. Ölmüyor muydu ya? Galiba ölmüyor. Ama herkesin kafasına öyle bir şey geliyor. Yani bir süre sonra herkes şey oluyor. 2 gün sonra mesela ben yarın öleceğim diye bir düşünce geliyor. Bence garip. Bayağı. Bilinçaltına işleyen bir şey sanırım. O şekilde oluyor. Muhtemelen biraz daha anlamı vardır. Ben kaçırmış olabilirim. Bence siz de bir izleyin. Hatta kaçırdığım bir şey varsa bu filmlerde de aynı şekilde gösterdiğim filmlerde de kaçırdığım bir şey vardıysa bana bunu yorumlarda yazarsanız ben de sevinirim. Çünkü ben de bilgi öğrenmeyi çok severim korku filmleri hakkında. Son film söyleyeceğim November olacak. November. O da ne zaman çıktı? O da gene son dönemlerde çıkan bir film. Gene siyah beyaz. Sanırım o da mitolojiyle ilgiliydi. Ve ben o filmden hiçbir şey anlamadım. Direkt hiçbir şey anlamadım o filmden. Ne anlatmaya çalıştığını anlamadım. Çok sıkıldım. Çok boğucu, çok sıkıcı bir atmosferi vardı. Çok saçma sapan olaylar vardı. Çok yavaş konuşmalar vardı. Şöyleydi, böyle hiçbir şeyini yakalayamadım ben film. Bir şey anlamadım. Ama Metascore çok yüksek. Puanı yüksek. Sevmenize olanak var yani. Sevebilirsiniz belki. Siz anlarsınız, seversiniz. Ben bilmiyorum. Ben anlamadım, <laughs> sevmedim o yüzden. Aklıma gelmişken bir tane daha söyleyeyim. Possum adında bir film. Kapağında böyle çantadan örümcek çıkıyormuş gibi bir fotoğrafı var. Onu da koymaya çalışıyorum. Hepsini koymaya çalışacağım. Possum hayatımda gördüğüm en garip filmlerden bir tanesiydi. Hiçbir şey anlamadım. Ve interneti açtım. Yok abi, açıklaması yok film. Film hiç kimse anlamamış galiba. Bilmiyorum. Acaba yönetmen ne çektiğini biliyor mu onu da bilmiyorum. Çok enteresandı. Hatta bir arkadaşım var Berke diye. Belki bir gün onunla da video çekerim. Özellikle Lighthouse ve Witch'ten, Enemy'den falan bahsederken bunların hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğim bir ara zaten. Onunla beraber oturup çekmek isterim. Çünkü bu tarz filmleri o bana öneriyor genellikle. O bayağı sanatsal filmleri seven birisi ki ben de öyle. Onun sayesinde ben de sevmeye başladım. Onunla da bir üstünden geçelim. Hatta ona ben Possum'u izleteyim. <laughs> November'ı da izleteyim. Ondan sonra bir tekrar açıklamasını yapmaya çalışayım sizlere. Çünkü ben bu konuda pek yardımcı olamadım maalesef.
Neyse, bence çok keyifli bir videoydu. Ben konuşurken beni sıkılmadım. Keyif aldım. Umarım siz de <laughs> izlerken, dinlerken beni keyif almışsınızdır. Umarım. Bence güzel bir video oldu. Yani umarım olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Burada da böyle bir kapanış yapalım. Havalı olur. <laughs>